Herkese merhaba arkadaşlar. Söylemiştim hemen bu videodan hemen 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 sonra yapacağımı bu videoyu. O yüzden yaptım. Ben bunları açmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Hemen şuradan açtım. Çok hızlı bir şekilde. Zaten bir önceki videomda koyarım demiştim ismini. Koyabilirim. Çünkü bu videodan hemen koyduğum, bu videodan hemen sonra çektiğim için daha yayınlama fırsatım olmadı. Muz. Muz çıktı. Yarasa çıktı. Yarasa. Yarasa. Hemen diğer kendini de açalım. Böyle hemen çiz. Bak. <sighs> Pembe Panter'in erkek arkadaşı çıktı. Aslında o da erkek ama bir şey olmaz. Ve yine bir tane banana çıktı. Banana. Evet arkadaşlar. Şu muzlar sinir etti beni. İki tane çıktı. O yüzden bunu açıyorum. Hızlı bir şekilde. Evet. Şöyle buruşturmuşlar. Resmen buruşturmuşlar. Dövme. Dövme çıktı. Ben bunu bir yere yapıştırayım mı? Görünmüyor ki. Evet, görünmüyor. Neyse. Bir tane sakız çıktı. Bir tane de böyle bir şey çıktı. Ben hemen bunu yapayım. Ama ilk önce açmam gerek bunu, değil mi? Evet arkadaşlar. Böyle bir uzay aracı çıkıyor. Böyle camı açılıyor. Ben hiçbir şeye benzetemedim. Uzay aracı olması gerek. Bilemiyorum. Şurada tekerleği var. Ha, buldum. Ben böyle göstereyim. Şöyle biraz. Şöyle gidince açılıyordu. Şöyle. Şöyle açılıyor gördüğünüz gibi. İkincisine geçiyorum. <sighs> Evet. İkincisinden böyle pembe bir şey çıktı. Ve tabii bunu da göremeyeceksiniz ama göstermeye çalışacağım. Aa, görüyorsunuz, evet. İkincisinden de galiba aynısı çıktı. Yok, aynısı çıkmamış. Sarı olduğu için öyle demiş. Evet arkadaşlar. Böyle bir şey çıktı. Topu sektiriyor. Eliyle birlikte. Çok acayip bir şey. Top falan bir şey işte yani.
Diğerkisi olarak bu. Banana. Çok şanslıyım. Çok şanslıyım. Bundan yeşil çıktı. Ve görebileceğinizi zannediyorum bu sefer. Ha, görünüyor böyle. Bundan. Ve oyuncağı. Oyuncağı nerede? Ha, burada. Bu da mı sarı? Bunda sarı yok. İyi. Evet arkadaşlar. Böyle bir anahtarlık çıktı. Şuradan anahtarlığı takıyorsunuz. Evet, son olarak yarasamız kaldı. Ben yarasayı hemen açıyorum. Ve buradan aynısı çıktı. Bence bunu yapmama hiç gerek yok. Dövmesini göstereyim. Görebilecek misiniz? Bilemiyorum. Böyle bir dövmesi var. Ve burada da bir şekeri ya da sakız. Bilmiyorum. Sakız dedim ben buna ama şeker de olabilir. Arkadaşlar, göstermem zaten hiç gerek yok. Burada onun hazır yapılışı var. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Teşekkürler söyledim. Önemli değil. Hoşçakalın.